B J P hükümeti üç yıl önce bugün Karnataka'da başörtüsü yasağını yürürlüğe koydu. Karnataka Yüksek Mahkemesi on beş Mart iki bin yirmi iki tarihinde bu yasağı onaylayarak başörtüsünün İslam için temel bir dini uygulama olmadığına ve dolayısıyla anayasal olarak koruma altında olmadığına karar verdi. Rashtriya Swayamsevak Sangh, R S S ile bağlantılı bir sağcı örgüt olan Bajrang Dal başörtüsü yasağı ile ilgili tartışmalarda aktif rol almıştır. Bu grubun üyeleri genellikle safran rengi şallar takarak ve Jai Shri Ram gibi sloganlar atarak Müslüman öğrencilere karşı protesto gösterilerine katılmıştır. Bu durum, Müslüman öğrenciler için bir tehdit ortamının oluşmasına neden olarak eğitim kurumlarındaki toplumsal meseleleri yeniden gündeme getirmiştir. Bu karışıklıkların arasında Bajrang Dal üyeleriyle cesur bir şekilde karşı karşıya gelen ve Allahu Ekber sloganları atan Muskan Khan bir direniş sembolü haline geldi. Onun cesur duruşu başörtüsü yasağına karşı çıkan pek çok kişinin takdirini kazandı. Karnataka'da siyasi yönetimdeki değişikliklere rağmen başörtüsü yasağının etkileri devam etmektedir. Kongre liderliğindeki yeni hükümet ayrımcı politikaları geri çekme çağrılarıyla karşı karşıya kalmıştır. Devam eden bu tartışma, dini kimlik ve Hintli Müslümanların haklarına ilişkin daha geniş bir mücadeleyi hatırlatmaktadır. Sivil Özgürlükler Halk Birliği P U C L tarafından hazırlanan bir rapora göre başörtüsü takan iki bin dört yüzden fazla Müslüman kız öğrenci yasak nedeniyle üniversite öncesi eğitimlerini yarıda bırakmak zorunda kalmıştır. Bu politika sadece Müslüman kadınların eğitim fırsatlarını kısıtlamakla kalmamış, aynı zamanda onların psikolojik sağlığını ve güvenliğini tehdit eden bir ortam yaratmıştır. Kongre hükümeti yönetiminde bu politikanın geleceğine ilişkin tartışmalar sürerken tüm öğrencilerin haklarını koruyan ve kapsayıcı bir eğitim ortamını teşvik eden tedbirlere ihtiyaç duyulmaktadır. Başörtüsü yasağı, Müslüman kadınların ayrımcılığa uğramadan eğitime erişimde karşılaştıkları zorlukları bir kez daha hatırlatmaktadır. Hindutva ideolojisine karşı kararlı bir şekilde duruyor musunuz? Cevabınızı aşağıdaki yorumlarda belirtin.